Nerede? Bir şey yok işte.
Benim hayal otel onlar güzel.
İşte bir şey yok. Hadi bye.
Dursun işte onlardan dahil olabilirsin tabii.
Bye dedim ya hadi. Tekrar maça giriyoruz.
Evet.
Bir hafta İşte ben attım sana PDF'leri attım zaten orada yazıyor böyle PDF'de yazar.
Böyle yapıyoruz çünkü yani şey mantıksız çok uzun video oluyor.
Tabii tahmin ediyorum son bir hafta yaparım.
Evet, bu videodan sonra artık 1v1 atacağız herhalde.
Floransa'daki otel çok güzel.
<laughs> Evet.
Bir böyle video daha yapmaya karar verdi Çınar.
Oo, rakibin ender şeyi yok. Aşamalısı yok.
Ben de bulmuştum da yani onlar güzel yani.
Pas. Gel.
Lan. Al. Al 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 al. Al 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 al. Koş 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 koş. Uy. Hayır. Hayır, son anda.
Şeyde ben fena otel bulmuştum.
Deliriyor Çınar.
Bologna havalimanı da yakın.
Her günkü gibi.
İşte Bologna tarafında Ferrari falan dediler.
Küfür edebilir.
Ah ya hayır. Aa, hayır. Çok hayır şöyle benim şöyle oldu.
Bırakmasana rakibi.
Çek atılmadı benim atışım. Bas.
Abi atamadım ya.
Rakip çok iyi ki. Rakibi yanında sıfırmış.
Hayır, rütbeleri yok. Ama evet iyiler işte.
Ama çok iyiler.
Baksana yenildik.
Ay, bir dakika bitti. Tekrar gir. Tekrar aynı. Kötü oldu.
Tekrar oyna diyecek.
Tuna'nın emzi 500 kupa.
Her gün alıyor.
Yani benim 900 kupam ortası.
7 gün alıyor. <laughs>
Ne kasıyoruz da.
Aslı bayağı motive oradaki otel.
Ay biraz zor gibi.
Yok kolay. Kolu iyi oynarsak yeneriz de şu. Bak.
Ama şehrin içinde biz atıyorum üç tane şehre de gidebiliriz. Bir de mekan da çok. O outlet içinde mekan çok. 30 tane falan yer içerim diye düşünüyorum.
Aa bırakma. Lan abi aldım.
Ya.
Bir de şehrin içinde belki şehre kaçarız.
Al. Ya çok iyi bir fikrim vardı ya. Basamadım değil mi? Şeye basamadım ya.
Bir de birkaç tane ben
Aksesuarı basamadım.
Aa ultisiyle attı.
de bakmak istedim. Ben buralar.
Öldü. Al al al.
Nerede? Nerede?
Diyorsun diye buradan açarsın.
Burada mı? Şurada mı? Nerede? Adam nerede?
En tepede geliyor şu an.
Ya gör. Neyse bakarız.
Bekle. Geldi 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 geldi.
Ben rakip orada sanıyorum.
Tamam.
Neyse.
Attım sana, attım sana. Son anda attım. Yoksa ölüyordum. Okey.
Aha oğlan internet verdi.
Ah ya çok demek çaktı.
Niye?
Ya.
Hadi ya. Çok yakındı. Çok yakındı ya.
Ben bu çok kötü oynuyorum.
Neden? Oynama kötü.
Aslında pardon Sencer
Yeniliriz yoksa.
Ne yaptı onu orada aksesuar bas.
hiçbir şey yok dedi patlıyorduk az daha.
Hadi öl.
Ya kaçırıyorsun çocuğu senden haber.
Ben basmadım.
Ölseydi ya.
Telefonlar oradan beni <laughs> benim oraya gelsin.
Öldür onu.
Benim için okey. Bırak. <laughs>
Aa! Abi atamazdım orada ya.
Şeyle. FaceTime'la bağlan. Ya tamam benim oğlan bırakın gitsin.
Oy! Son anda. Son anda kurtardın be.
Aferin lan Sencer.
Bir notere gidin.
Bu bilgiyi bedavaya
Oha!
çok da şey olmadığını göster.
Çok.
Bunlar mühim değil.
Adam dalga geçer gibi direkt attı ya.
Tekrar ben şuraya geçiyorum aynı şey. Bu şu rakipler sıkıntı.
Abi rakipler çok zor olunca baş edemiyoruz ama.
Kaşar çok iyi.
Kim kolay? Gol.
Hadi.
Ben de bir şişe şarap da açmadığımızı üzülüyorum.
Bak hiç aksesuar kullanmıyorum. Şimdi aksesuar kullanacağım.
Başka bir şey daha verebilirim. Var. Gri.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Sen çek abi.
Aa, hadi git. Git. Git.
Ben
Atma, direkt topu sür.
Yes!
Gol.
Yes! Yes!
Bıy bıy bıya bıya. Şimdi vs atacağım.
O da bir sonraki videoda ama. Bekle.
Kapat. Şanssız be.
Bir saniye, bir saniye.
Hadi.
Son bir ihtimalim var.
Benim.
Tanıyamıyor aslında.
Vallahi yapmayın
Şansına.
Ender çıktı.
gerek yok ya.
Tamam. Şimdi son laf olarak Akro the best.
Tamam.
Yeah.
Yes. Ay dur bir saniye.
<laughs>
Heh.